Yarın malum yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet'in doksan dördüncü yıl dönümü kutlamaları var ve bu kutlamalar kapsamında Antalya Valisi Münir Karaloğlu da Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk koyma törenine katılacak. Kanal V muhabiri Şenol Civcir de töreni takip ediyor. Evet Şenol, sendeyiz.
Evet Nur, Cumhuriyet'in doksan dördüncü yıl kutlamaları Antalya'da Cumhuriyet Meydanı'nda başladı. Antalya Valiliği ev, ev sahipliğinde. Antalya Valisi Münir Karaloğlu burada, Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel, Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, C H P Antalya Milletvekilleri Devrim Kök, Niyazi Nefi Kara ve e, AK Parti Milletvekilleri Mustafa Köse de burada hazır bulunuyorlar. doksan dördüncü yıl kutlamaları Cumhuriyet Meydanı'nda başladı. Neler yapılacak? Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk anıtına çelenk sunulacak ve daha sonra e, protokolün konuşmaları olacak.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kamu ve sivil toplum kuruluşlarımızın saygıdeğer temsilcileri, değerli Antalyalılar.
Program başladı. E, detayları aktaracağız sizlere.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dördüncü yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Tören programını arz ediyorum. Çelenklerin anıta sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı. Çelenklerin anıta sunulması.
Tüm okullar. Bayrak al. Hazırlan.
Antalya Valiliği Çelengi.
doksan dördüncü yıl kutlamaları Cumhuriyet'in Antalya Cumhuriyet Meydanı'nda başladı. Antalya Valiliği'nin çelengi biraz sonra Atatürk anıtına sunulacak. Antalya Valisi Münir Karaloğlu'nu görüyorsunuz şu anda Atatürk anıtına çelenk sunuyor kendisi.
Antalya üçüncü Piyade Eğitim Tugay ve Garnizon Komutanlığı Çelengi.
Üçüncü Piyade Garnizon Komutanlığı'nın çelengi şu anda ekranlarınıza geliyor. Bu çelengin sunumu da Antalya Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk anıtına yapılacak. Sabah saatlerinde parçalı bulutlu bir hava vardı Antalya'da ama öğle saatlerine doğru e, güneş yüzünü gösterdi. Hava sıcaklıkları arttı. Antalya'da oldukça güzel bir gün var.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı çelengi.
Antalya Cumhuriyet Meydanı da tarihinin belki de en kalabalık Cumhuriyet Bayramı kutlamalarından birisini yaşıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin çelengi ekranlarınızda şu anda. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel Atatürk anıtına çelengi sunacak. yirmi sekiz ve yirmi dokuz Ekim tarihlerinde Antalya'da yirmi dokuz bayramı kutlamaları nedeniyle bazı cadde ve sokaklarda trafik kapanacak. Hangi cadde ve sokaklar kapalı, onları da sizlerle paylaşalım. Huzur Kavşağı, Fales Kavşağı, Konyaaltı Caddesi ve Cumhuriyet Caddesi'nde trafik geçişine izin verilmeyecek yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları dolayısıyla.
Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından Antalya üçüncü Piyade Eğitim Tugay ve Garnizon Komutanlığı Akdeniz Bölge Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Evet, Cumhuriyet Meydanı'ndaki çelenk sunma töreni saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla devam ediyor. Ekranlarınıza getiriyoruz.
Tüfek! Omza! Selam! Dur! Gel!
Rahat. Sayın Valim, Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dördüncü yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma töreni burada sona ermiştir. Program yirmi dokuz Ekim Pazar günü saat dokuz otuzda valilik makamında tebriklerin kabulü ve ardından saat onda Cumhuriyet Caddesi'nde düzenlenecek olan kutlama töreniyle devam edecektir.
Antalya Valiliği tarafından düzenlenen çelenk sunma töreni sona erdi. Antalya Valisi Münir Karaloğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel, üçüncü Piyade Garnizon Komutanlığı'nın çelenkleri Atatürk Anıtı'na sunuldu.
Arz ederim.
Programın detaylarından bahsedelim. Sadece bunların yanı sıra e, Muratpaşa Belediyesi'nin de kutlamaları olacak. Saat on sekizde Konyaaltı varyantından Fener Alayı düzenlenecek. Cumhuriyet Meydanı'na kadar Fener Alayı devam edecek. Saat on dokuzda yine Bulutsuzluk Özlemi'nin bu meydanda konseri olacak. Saat yirmide ise yine aynı şekilde Muratpaşa Belediyesi tarafından düzenlenen e, Sümer Ezgü konseri e, olacak. Antalyalılar Cumhuriyet Meydan, Cumhuriyet Meydanı'nda Cumhuriyet'in doksan dördüncü yıl kutlamalarını büyük bir coşkuyla kutlamaya devam edecekler diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.